Merhaba arkadaşlar tekrar. Bugün size 3 boyuta geçmişken kendi şeklimizde 3 boyutlu şekillerimizi nasıl texture kaplayacağımızı, doku yani resim kaplayacağımızı göstereceğim. Bu konuya texture mapping deniyor. Şimdi yine 500'e 500'lük bir ekrandayım. 3 boyutlu bir ekrandayım. P3D ekranındayım. Küp çiz fonksiyonumu çağırdım. Küp çiz fonksiyonunda da begin shape ile kendi vertexlerimi kullanarak quads oluşturacağım. Unutmayın, quads kullanırsak her 4 vertex bir dikdörtgen yaratır. Şimdi küp çizeceğim için 6 tane dikdörtgenden oluşan bir küp oluşacak tabii ki, çizmem gerekiyor. O yüzden 6 tane yüzünü birden çizeceğim. Birim küp çizmek istiyorum ama grafik programlama dillerinde birimden kastımız bir birimlik, bir piksellik şekiller değil, 2 piksellik şekillerdir. Genelde ağırlık merkezi, genelde değil her zaman ağırlık merkezini 0, 0, 0'a koyarız, orijine koyarız. Eksi 1 ile artı 1 arasında değişir. Scale etmesi kolay olacağı için, scale etmekte hiç problem çıkarmadığı için bunlar. Eğer 0'a 0'a koyarsam ağırlık merkezi değil de 0'a 0'daki şeyin küpün şeklimizin bir köşesi olursa scale ettiğimizde ya da rotate ettiğimizde, taşıdığımızda sıkıntı çıkarabilir. Ekstra işlemler yapmamız, ekstra transformation'lar yapmamız gerekir. O yüzden biz ağırlık merkezi sıfırda olan, orijinde olan şekiller çizeriz. Şimdi küpümün, şöyle düşünün, bir şey göstermek için bir şey arıyorum ama bulamıyorum. Küpün ön Z yüzünü ve arka Z yüzünü çizeceğim. Bütün koordinatlar eksi 1 ile artı 1 aralığında değişecek. Yani ön Z yüzünü çizdiğim zaman, ön Z ne demek? Z'si her zaman 1 olan, arka Z'si çizdiğim zaman Z'si her zaman eksi 1 olan koordinatlarım olacak. Yani ben 4 tane vertex çizdiğim zaman her üçüncü koordinat ön Z yüzü için konuşursak, şuraya açıklama da yazayım. Artı Z yüzü diyeyim buna. Artı Z yüzünü çizersem eğer, artı Z yüzünde mutlaka mutlaka Z koordinatım, Z vertex'im, Z'ye ait koordinatım benim 1 olacak. Şimdi şu küpümün ön yüzü olduğunu düşünün. Sol üst köşesinden başlarsam sol diyorum, bir kere şuraya Z'yi koyayım. Z'si 1 olacak. Sol diyorum, eksi 1. Üst diyorum, eksi 1. Sol üst köşe. Yani burası sol üst köşe. Şimdi sol üst köşeden düzgün bir kare çizmek istiyorsak sol üst köşeden ya sağ üst köşe ya da sol üst köşeden sol alt köşeye geçmemiz gerekir. Sol üstten sağ üste, sol üstten sol alta. Ben sağ üste geçerek devam edeceğim. Sol üstten, her seferinde açıklama yazmayalım. Şimdi sağ üste geçeceğim. Sağ üst aynı kalıyor. Z yine 1 ön yüzdeyim. Bu sefer sağ üste geçiyorum. Sağ üste geçtim. Sağ üstten tekrar sol üste gitmenin hiçbir <laughs> mantığı yok. Sağ üstten sağ alt tarafa geçeceğim. Sağ alt. Bakın sağ değişmiyor. Her seferinde bir tane vertex'in bir koordinatıyla oynayacağız. Sağ alta geçeceğim. Yani eksi 1 değil 1. Sağ alttan da bu sefer tahmin edebileceğiniz gibi sol alta geçiyorum. Sol dedim. Hop, burası eksi 1 oldu. Böylece eksi 1 koymaya. Böylece benim ön Z yüzüm tamamlandı. Küp çiz fonksiyonu ön Z yüzünü 2 piksellik bir şekil olarak orijinde çiziyor. Yani çok küçük. Bunu biraz büyütelim. Yani mesela yüzle çarpalım. Yüzle çarparsam ben 2 piksellik olduğu için 200'lük olacak. Ekranın ortasına da taşıyalım. Çarptıktan sonra translate width bölü 2 height bölü 2 ile ekranın ortasına taşıyalım.
3 boyutta biraz render yavaş sürüyor. Bakın scale ettiğim için stroke'u da scale edildi. Yani 1 piksellik stroke artık 100 piksellik bir stroke oldu. Buna no stroke diyelim. No stroke diyelim. Diyemedim. <laughs> Stroke dedim ve artık ön şeklimi gördüm. Aynısını arka Z'ye de yapmak istiyorum. Yani arka Z, ön Z yüzü burada. Arkadaki Z'yi de yapmak istiyorum. Arkadaki Z'yi yapmak istiyorsam yapmam gereken tek şey bir tarafın doğru çalıştığına emin olduktan sonra eksi Z yüzü için, eksi Z yüzü için eksi 1 yap sadece. Z koordinatlarını eksi 1 yap. Aslında şekil çizmek çok kolay. Sadece hayal etmek gerekiyor. Hayal edemiyorsanız da kağıda çizin. Yani 3 boyutlu bir şekilde hayal edemiyorsanız kağıda çizin. Şimdi ön yüzle arka yüz tabii ki arka arkaya bindiği için, üst üste bindiği için daha doğrusu ben bunları göremiyorum. Bu şekilleri kendi eksenleri etrafında dön. Yani şurada çocuğun makası var, şunun üzerinde göstereyim. Bunun y ekseni olduğunu düşünün. Y ekseni etrafında döndürürsem ben şekli düzgün bir şekilde görebilirim. Şimdi geldim. Şuna rotate y ekseni etrafında döndüreceğim. Mesela radians mouse'a bağlı dönsün. Yani böyle ekstra bir değişken yaratmama gerek kalmasın. Mouse X sağa doğru gittikçe y ekseni etrafında dönsün. Sağ ve sola doğru gittikçe. Bakalım. Arka yüzde çizmiş mi? Aslında bir şeyler var ama üst üste çiziyor. Arka planı temizlemeyi unutmuşuz. Draw fonksiyonunda. Hemen geldim. Draw fonksiyonunda background'umu mesela şeklim şeydi, beyazdı. Background'umu da siyah yapayım. Hemen görelim. Güzel. Ön yüzüm var. Arka yüzüm de var. Şimdi bu ön yüze ve arka yüze ben artık bir texture kaplayacağım. Texture kaplamak, resim kaplamak demek. Şimdi kaplayacağım resmi her zamanki gibi projemize sürükleyip bırakıyoruz. Benim smiley yani bir gülen yüz dosyam var. Bu gülen yüzü projeme bıraktım. Projeme eklendiğine emin oldum. Burada gülen yüze ait özellikler de açık. Bunların niçin açık tuttuğumu göstereceğim biraz sonra. Şimdi projeme kullanacağım dosyayı sürükleyip bıraktıktan sonra projenin özelliklerini de burada bilerek açık bıraktım. Çünkü biraz sonra bunlardan faydalanacağız. İlk yapmamız gereken, daha önce de yapmıştık. Eğer bir resim kullanacaksanız projenize eklemeniz gerekiyor resminizi. Processing image, P image dosyası yaratıyorum. IMG diyelim buna. Ve IMG'yi dosyadan load et. IMG equals load image. Dosyadan yükle. Şimdi dosyanın tüm uzantısını, tüm yolunu da verebilirdim. Ama tüm yolunu vermeme gerek yok. Çünkü projeme ekledim. Adı smile.jpeg dosyası. Artık bunu kullanmaya hazırız. Diyeceğim ki kübümü begin shape'in içinde bu küpe şu texture'ı kapla. Adı IMG'de. IMG isimli texture kapla ama hayat tabii ki bu kadar kolay değil. Hayat bu kadar kolay olmadığı için herhangi bir çıktı görmeyeceğiz. Bizim spesifik olarak küpün neresinde neyi kaplaması gerektiğini söylememiz gerekiyor. Şimdi dosyayı açalım. Resmimizi açalım. Diyeceğim ki şu rotate'i de bir kaldıralım şimdilik.
Şimdi ekranımın, daha doğrusu küpümün sol üst köşesine eğer düz gözükmesini istiyorsam, her şeyin düzgün bir şekilde yolunda gitmesini istiyorsam küpümün sol üst köşesine resmime ait sol üst köşeyi kapla. Küpümün sağ üst köşesine resmin sağ üst köşesini kapla. Sol alt köşeye sol alt, sağ alt köşeye de sağ alt köşesini kapla demem gerekiyor. Sırasıyla sol üstte sol üst, sağ üstte sağ üst köşesini kapla demem gerekiyor. Bunun için yapmam gereken şey hemen şuraya sol üst köşeye, resimler de aynı piksellerle çalışıyor. Aynı iki boyutlu eksende çalışıyor. İki boyutlu düzlemde çalışıyor. O yüzden resmime ait sol üst köşe yine 0'a 0. Resmime ait sağ üst köşe ise sağ üst köşenin koordinatlarını şurası 0'a 0 ise sağ üst köşe bir şeye 0. Yani y'si 0. Ama x'i kaç? X'in kaç olduğunu öğrenmek için hemen özelliklerine bakıyorum. 900'e 500'müş genişlik ve yüksekliği. Yani x'i şuranın x'i 900'e 0. Burası 900'e 500. Şurası 0'a 500. Şimdi resmimin sol üst köşesine, daha doğrusu küpümün sol üst köşesine 0'ı 0'a kapladım. <laughs> Sağ üst köşesine resmin sağ üst köşesini yani 900'e 0'ı kapla. Sağ alt köşesine resme ait sağ alt köşeyi kapla 900'e 500 ve sol alt köşesine ise resme ait sol alt köşe x'i 0, y'si 500 olan yeri kapla dediğim zaman artık benim küpümde ön yüzünde resim gözüküyor. Arka yüze henüz resim kaplamadım. Arka yüze kaplarken şimdi şu cheat sheet'imizi artık kapatalım. Yani koordinatlarını bilmeden hareket edelim. Nasıl biz ekranın koordinatlarını bilmeden width bölü 2, height bölü 2 diyoruz. Burada da aynısını söyleyebiliriz. Yani resme ait genişlik ve yükseklik üzerinden hareket et diyebiliriz. Burası 0'a 0. Sağ üst köşe 900'e 0 demeyelim de imajın genişliğini al. Ups. İmajın genişliği 0. Sağ alt köşe 900'e 500 yani imajın width'i, imajın height'ı. Sol alt köşe x'i 0, y'si imajın height'ı şeklinde ilerleyebiliriz. Böylece bunu yaptığımız zaman resme ait tekrar rotate'i açalım. Rotate'i açtım tekrar. Resme ait tüm koordinatları artık 0, 900'leri 500'leri resmin boyutunu bilmeden de devam ettirebiliriz, kullanabiliriz. Şimdi bir üçüncü yöntem daha var. Yani 900-500 gibi statik sayılar ya da width height gibi dinamik şekilde ilerlemek yerine şeklin koordinatlarını, şeklin boyutunu normalize etmek. Yani 0'dan 900'e giden width'i, genişliği 0 ile 1 arasında normalize etmek şeklinde de kullanabiliriz. Bunun için yapmamız gereken tek şey şuraya bir texture mode eklemek. Texture mode. Normalde bunun default'u texture. Biz bunu normalized kullanacağız. Yani normalmiş gibi, normal modda 0 ile 1 aralığında sıkıştırılmış gibi. Böylece 900 gördüğüm yerlere 0 0 olarak kalacak. 900 gördüğüm yerler 1 olacak. 500 gördüğüm yerler 1 olacak.
1, 1. Böylece herhangi bizim bir bölme çarpma işlemi yapmamıza gerek kalmayacak. Processing bizim yerimize onu halledecek otomatik olarak. Şurada da yapalım son bir kez ve görelim. Artık orada 500 diyemeyiz. Artık 500 yok. 0, 0, 9 yerine de 1 diyoruz. Gördüğünüz üzere resmi kaplamak küp üzerine çok kolay. Şimdi bir sonraki derste size kendi şeklimiz değil de processing şekillerini, yani P shape'lere resim kaplamayı göstereceğim. Önce ne olduklarından bahsedeceğim. Sonra onlara resim kaplamayı göstereceğim. Kendinize iyi bakın.